Buradaki mezarın ilk hali. üç Temmuz günü kızım üzerine çiçek ektikten sonra çekmişti.
Şimdiki hali de bu mu?
Şimdiki hali de bu.
Zor bir durum. Yani acayip bir
Hani bana o gün insan gibi deseydi ki ablacığım iki işlemi de ben yaptım ama ben olayın böyle olduğunu bilmiyorum dedi. Ne eyvallah. Diyor ki kimsesizler mezarlığına defnedilmiş diyor. Oğlumun mezarı şurası. Bu benim dedem, babamın babası. doksan dört yılında vefat etti. Bu babaannem bin dokuz yüz seksen sekiz yılında vefat etti. İsimlerini görebilirsiniz zaten. Bu amcam seksen altı yılında defnedilip buraya konuldu. Mezarlar da amcam ve amca çocuklarımın mezarları. Hani nasıl kimsesizler mezarlığı oluyor? yirmi yedi Haziran günü saat on beş sıralarında oğlum e, Bursa Gemlik Karayolu'nda bir trafik kazası geçiriyor. Orada bir buçuk saat süren çalışmanın ardından araçtan çıkarılıyor. Bursa Şehir Hastanesi'nde acil ameliyata alınıyor. E, kafadan travma, be, beyinden darbe aldığı için, beyin kanaması geçirdiği için oğlum vefat ediyor. Ertesi günde biz e, morgun önünde bekliyoruz cenazeyi teslim almak için. E, ben savcı beyden cenazeyi bana teslim etmesini istiyorum. Savcı da e, yasal imza hakkının babada olduğunu, cenazeyi teslim etmesi gerekenin baba olduğunu söyleyerek e, babaya teslim ediyor cenazeyi. Bize de aranızda uzlaşın bu sözü söylüyor. Bu sözden sonra baba e, kabul ediyor. Biz diyor anneyle kız kardeş nereye isteyecek, istiyorsa oraya defnedeceğiz diyor. Bunun üzerine biz de Turanköy'e defnetmeye karar veriyoruz. Hastaneden bize cenazemiz teslim ediliyor. Ve biz e, Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Mezarlıklar Şube Müdürlüğü'ne çocuğumun cenazesini götürüyoruz ve saat on beş otuz sıralarında çocuğumun cenaze işlemleri orada yapılıyor. Biz oradan cenazemizi alıyoruz. Camide namazının kılınmasının ardından buraya mezarlığa getiriyoruz.
Burayı mı destekledin?
Evet, bu mezarlığa, burası benim aileme ait bir mezarlık. Şurada da benim akrabalarım var.
Hı hı.
Ee, buraya babayla yeğenim kendi elleriyle indiriyorlar kabre, kabre oğlumu.
Hı hı.
Birlikte defnediyorlar. Daha sonra baba ve babanın akrabaları oğlumun üzerine toprak atıyor. Sonrasında aradan aradan bir hafta geçiyor.
Ondan sonra arada
Biz oğlumun yedisi mevlidini okurken, okuturken e, baba gelip yeğeniyle birlikte benim oğlumun cenazesini mezardan çıkarıp kaçırıyor.
gece yarısı mı olmuş bu?
E, bunu akşam sıraları saat on altı sıraları yapmışlar muhtemelen. Bize e, şöyle cenazeyi İzmit'e götürüyorlar. İzmit'te bir tanıdığımız görüyor oğlumun cenazesi olduğunu. Direkt yeğenime haber veriyor. Yeğenim de polise haber veriyor. Diyor böyle böyle bir durum var, bakar mısınız?
E, mezarlığa bakılıyor, mezarlık boş. Sonra e, tekrar akabinde polis geliyor bizim evimize. Polis bize durumu bildiriyor. Ve onun üzerine ben e, Kestel Jandarma Müdürlüğü'ne gidip suç duyurusunda bulunuyorum. Benim haberim olmadan ve hiçbir savcılık izni olmadan oğlum mezarından çıkarılıp tamamen illegal yollarla İzmit Kandıra'ya kaçırılıyor cenazesi. Evet, suç duyurusunda bulundum.
Hı hı. Peki talebiniz de bu yönde.
E, oğlumun cenazesinin geri iade edilmesi. Ben o travmayı yaşayamadım bile çünkü e, kızım duyduğunda sinir krizi geçirdi. Ona koştum, onunla ilgilenmek zorunda kaldım ki evimize gelen polisler de buna şahit. Ee, ondan beri de yaşayamıyorum acımı. Acımı yaşayamıyorum çünkü e, oğlumun defnettikleri yer İzmit Kandıra, bana normal araçla gitsem üç saatlik mesafe, otobüsle indi bindi gitmeye kalksam dört buçuk saati buluyor. Burayı biliyorsunuz yirmi dakikalık mesafe. Benim evimle arasında yirmi dakikalık bir mesafe var. Artı baba da İzmit Kandıra'da yaşamıyor. Baba İstanbul'da yaşıyor kendisi. Ve ben şu anda hani e, travma üstüne travma yaşıyorum. Her gün acım tazeleniyor çünkü istediğim zaman e, oğlumun mezarına gidemiyorum. Oğlumun toprağına sarılıp öpemiyorum, koklayamıyorum. O nedenle bir an önce artık davamın açılmasını ve oğlumun cenazesinin bana teslim edilmesini istiyorum. Evet, benimle yaşıyordu. Boşandığımızda velayeti bana verilmişti. E, vefat ettiğinde Reşit'ti, yirmi dört yaşındaydı ama hep benimle yaşamaya devam etti. Lise hayatı, üniversite hayatı, iş hayatı tamamen Bursa'da geçti. Hatta arkadaşları da bilir, üniversitede benden ayrılmamak için şehir dışına gitmedi.
Yani e, şunu diyeceğim, e, dava açmışlar bana başbakana kadar e, gitmesini Cemir'den. Ben de buradan sesleniyorum. E, benim oğlumu babası ben isem devlet savcı cenazesini bana verdi. Ondan sonra ben ilaçlarla kendimde değildim, kendimi kaybetmiştim. Bursa Turanköy Mezarlığı diye bir mezarlık söylemişler. Aile mezarlığı mı diye yalnız. Biz bunu araştırdık, ettik. Bir hafta sonra kendime geldim. Sahipsizler mezarlığı olduğunu öğrendim. Buradan çıktım, gittim. Belediyeye müracaat ettim. Bana yol gösterin, ben oğlum burada bırakmayacağım. Beş gündür burada. Alıp köyüme, memlekete getireceğim diye. Sonradan belediye beni Mezarlıklar Müdürlüğü'ne gönderdi Bursa'da. Ee, gittim. Arkadaş yardımcı oldu bana, müdür. Dedi ki zaten savcı sana verdi. Baba vasi sensin. Ee, istediğin yere koyabilirsin oğlum dediler. Ben de imzamı atayım, alıp getirin köyüme dedim. Karaağaç köyü, Kocaeli Kandıra. Ben İstanbul'da ikamet ediyorum. Oğlum Bursa'da okuyordu. İki kızım da okuyor o da.
Fakat bunların hepsine ben bakıyorum. Kiralarına kadar her şeylerine ben bakıyorum. Aramızda bir sıkıntı yok. Ayrıyız sadece aile, aile olarak. Ama çocuklarım benim çocuğumdur. Hiçbir zaman mağdur etmedim. Şu anda bir kızım var. O da benimle konuşmuyor. Ee, konuşturmuyor. Daha şeyi önemli olan e, teyzesi var bir tane. Onu da söyleyeyim. Buradan onu da sesleniyorum. Yeter diye. Bunları karıştıran o. E, ailenin reisi o. Onları bütün her şeyini karıştıran, evren, çeviren, akıl veren o. Benim çocuklarıma akıl vermesine gerek yok. Benim çocuklarıma bir tane pantolon, gömlek almış insan değillerdir. Ben bakıyorsam, babası ben isem bıraksınlar oğlumun cenazesini ben istediğim yere koyayım. Ben kendi kafamdan almadım. Öyle bir terbiyesizlik yapmadım. Oğlumdur. Oğlumu bu saatten sonra da bıraksınlar. Rahat yatsın yerinde, ölmüş. Ben oğlumu aldım, getirdim, köyüme defnettim. Aynı işlemleri tekrar yaptırdık. Kocaeli'nden, Mezarlıklar Müdürlüğü'nden geldiler, keşfettiler. Kandıra'dan geldiler, Mezarlıklar Müdürlüğü'nde yine keşfettiler. Oğlumu çalmadım, etmedim. Oğlumu aldım, getirdim. Köyüme, ailemin yanına gömdüm. Benim orada toprağım, köyüm, ailem orada. Onların da mezarlığı orada. Deselerdi ki bizim köyümüzün mezarlığına koyalım, ona da bir şey demezdim. Ama hepsi şey gittiler bize. Kin gittiler. Ben de bunu gerekeni babası olarak bunu yaptım. Devlet bana bunun yüzünden ceza verecekse, herhangi bir şey varsa ben hazırım. Uğraşmalarına gerek yok. Rezilliğe de gerek yok. Oğlum kaybetmişim. Bu saatten sonra benim hiç dünya umurumda değil. Hiç umurumda değil. Ben yalnızım artık. Ailem var. Kalabalık ailem var. Sıkıntı yok. Ama oğlum bir tane. Hafta oğlumun mezarına gidiyorum. Bak şimdi yine gideceğim. Onun için oraya köye dükkan açtım. Sürekli gidip gelmek için. Orada olayım diye. <clears throat> Her şeyden soğudum. Yapacak hiçbir şeyim yok yani. Her şeyi devlet kanalında yaptım.
Şimdi herhangi bir e, defin işlemi tamamlandıktan sonra e, defne konu olan naaşın nakli işlemi için belediyelerden izin alınması şarttır. Bunu bize yirmi yedi bin dört yüz altmış yedi sayılı yönetmelik madde kırk bir e, söylüyor. Bu madde hükmüne göre öncelikle belediyeye başvuru yapılması lazım. Belediyenin e, tabibi onay vermesi lazım. Ardından da nakil işleminin son bulması lazım. Bunun e, usulü bu şekildedir ve bu usule aykırı davranış halinde savcılığa suç duyurusu bulunması gerekir.